Ben gidiyorum ağlama bir tanem. Aman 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 yar kaşı keman.
Açın gel ömrümü var ya, aman aman, ey aman aman. Vadi sabah olmadan aman aman, yarim aman aman, gel aman. Burada sevdiğim kulak olarım boynuma dola. Burada sevdiğim kulak olarım boynuma dola.
Sarılayım incelere, yanına vardım zaman. Sarılayım incelere, yanına vardım zaman.
Kaç güzel karşımda durma, ölürüm yanına varmam. Kaç güzel karşımda durma, ölürüm yanına varmam.
Yüzünü benden çevirme, yanına vardım zaman. Yüzünü benden çevirme, yanına vardım zaman.
Neredeydi lan?
Avcılar var. Başına bela.
Bizden kimseye yok.
Verme de yani az
Zaten hayatta vermem. Kim ne isteyecek Sen merak etme.
Benim sıkıntısı da var zaten. Oradan da silersin sonra.
Kağıdı da vardı orada. Kağıdı da.
Tamam. Lazım olursa bir daha kopyala.
Talepleri var. Şey, sıkıntıya girer. Bu bize ait ya.
Şimdi internette yayınlarız. Her türlü. Sök sök at gitsin. Arkadaşlar atın aşağı, atın, sermeyin sermeyin. O artık işe yaramaz.
At at aşağı.
Protokolde bulunan çok saygıdeğer konuklarımız, değerli misafirlerimiz, değerli Kırşehirli hemşehrilerimiz, Ankara'da düzenlenen Kırşehir Tanıtım Günleri organizasyonuna hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugünkü açılışımızı biraz rahmetle yapacağız. Yağmur rahmettir. Daha güzel organizasyonlarımız vardı ama artık iç alanda gerçekleştireceğiz bu organizasyonları. Ankara'da yaşayan Kırşehir nüfusunun çoğunluğu konusunda hepimiz hemfikiriz. Bir hayli Kırşehir nüfusumuz var. Bu nüfusumuzu burada gelenek haline gelen tanıtım günleri münasebetiyle bir komite kurarak Kırşehir Tanıtım Günlerini yapmaya karar verdik bundan üç ay önce. Komite Başkanımız Kırşehir Milletvekilimiz Sayın Abdullah Çalışkan, komite üyelerimizden Kırşehir Dernekler Federasyonumuz, Kırşehirler Vakfımız, Öğrenim Gençliğe Yardım Derneği, e, Derneği, Kırşehir İl ve İlçeleri Yardımlaşma Derneği ve Kırşehir Platformu ile beraber sizlere güzel bir sunum hazırlamaya gayret ettik. Umuyorum beğeneceksiniz. Bugünkü konuşmalarımızı fazla uzun tutmamaya gayret edeceğiz. Burada Kırşehir'in mutfağını, yöresel kültürünü, halk oyunlarını ve Ankara'ya bir şekilde bir tarihte yerleşmiş ama sanayici ve iş adamı olmuş ve markalaşmış iş adamlarımızın firmalarını tanıma fırsatı bulacağız. Bu vesileyle bu organizasyona katkı sağlayan başta Kırşehir Valiliğimize, Kırşehir Belediye'mize, Ahi Evran Üniversitesi'ne ve iş adamlarımıza, sponsorluk yapan tüm iş adamlarımıza gerçekten yürekten çok teşekkür ediyorum. Burada birazdan gezeceğiz. Birçok şeyi göreceksiniz. Biz Kırşehirlere değişik ünvanlarımız vardır. İşte Kama'nın cevizi, pekmezi. Pekmez deyince de bazı hoş sohbet ortamlarında pekmez akıllı derler bize.
Ama bu standları gezerken akıllı pekmez standını mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Ve ben konuşmalarını yapmak üzere Kırşehir Milletvekilimiz ve aynı zamanda Organizasyon Komitesi Başkanımız Sayın Abdullah Çalışkan'ı mikrofona davet ediyorum. Buyurun efendim.
Çok değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, çok değerli milletvekillerimiz, çok değerli Sayıştay Başkanımız, Ankara Büyükşehirimizin çok kıymetli belediye başkanı, çok değerli bürokratlarımız, hemşerilerimiz, çok değerli müdürlerimiz, değerli hemşerilerim, değerli basın mensupları, burada olup da bu güzel günde bizlerle birlikte olup da şu anda adını sayamadığım çok değerli konuklar, hepinize tüm Kırşehirler adına hoş geldiniz diyorum. Kırşehirler olarak Ankara'ya bereket getirdik. Bu yağmurlu günde inşallah Ankara'da ilk defa gerçekleştireceğimiz Kırşehir Tanıtım Günü'nün açılışını birazdan birlikte yapacağız. Ankara'daki sivil toplum örgütlerimizle bir araya gelerek bu güzel organizasyonu, çalışmayı yaptık. Ben tüm sivil toplum örgütlerimize, kuruluşlarımıza, federasyonumuza, vakfımıza, derneklerimize hepiniz adına çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu organizasyona çok önemli destek veren Kırşehir Valiliğimize, Kırşehir Belediye'mize, Ahi Evran Üniversitemize, çok değerli iş adamlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza ve bu organizasyonda emeğe geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Ayrıca bu organizasyona sponsor olan iş adamlarımıza, sivil toplum örgütlerimize, belediyelerimize, katkı sağlayan kaymakamlıklarımıza, özetle bu organizasyonda emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah tüm Kırşehirler adına bu bir ilk olacak ve bundan sonra hem Ankara'da, belki daha sonra İstanbul'da da benzer organizasyonlar yaparak bu tanıtım günlerinin tüm Kırşehirlilerin buluşacağı, kaynaşacağı, tanışacağı bir zirve olmasını amaçlıyoruz. Biz sadece burada işte belli şeyler ikram etmek, belli şeyler yemek şeklinde düşünmedik. İnşallah birazdan birlikte gezeceğiz. Kırşehirli firmalarımız burada. Kırşehir'de olsun, Ankara'da olsun, İstanbul'da olsun, Türkiye genelinde Kırşehirli iş adamlarımız burada firmalarını tanıtacaklar, ürünlerini tanıtacaklar. Burada Kırşehirli bürokratlar, Kırşehirli akademisyenler, Kırşehirli iş adamları, Kırşehirli sivil toplum kuruluşları başkanları gibi çok güzel buluşma günleri, saatleri belirledik. O günlerde biliyorsunuz bu programımız pazar gününe kadar devam edecek. Pazar gününe kadar belli aralıklarla bu buluşmaları gerçekleştireceğiz. İstiyoruz ki tüm Kırşehirliler olarak bir araya gelelim, birlikte olalım, birbirimize destek olalım, sahip çıkalım, kenetlenelim ve hem Kırşehirlilere sahip çıkalım hem de hepimizin memleketi olan Kırşehir'i hepimizin gurur duyacağı bir il yapalım. Değerli hemşerilerim, değerli konuklar, yapacağımız çok işler var. İnşallah memleketimizin kalkınması, gelişmesi için birbirimize destek olacağız, el ele vereceğiz. İnşallah Kırşehir şu an bulunduğu konumdan daha güzel bir noktaya gelecek. Bizler milletvekilleri olarak, belediye başkanları olarak, valimiz olsun, tüm bürokratlarımız olarak birlik beraberlik içerisinde memleketimizi en iyi noktaya getirmeye çalışıyoruz. İş adamlarımızla bir araya geliyoruz. Kırşehir'e yatırım çekmek için koşturuyoruz ve çok şükür ki Kırşehir'de güzel şeyler oluyor. Birazdan içeride hep birlikte göreceğiz. Gerçekten çok önemli değerlerimiz var. Kırşehir'in çok derin özellikleri var. Maalesef bugüne kadar biz bunları yeterince tanıtamadık. Kırşehir'in tarihi, kültürel, coğrafi, sanatsal birçok değeri var. Çünkü biz sıradan bir il değiliz. beş bin yıllık geçmişimiz olan, ta milattan önce üç binli yıllara dayanan bir iliz. Ve bu değerlerimizi gün yüzüne çıkarmak, tanıtmak ve bunların Kırşehir ekonomisine yansımasını sağlamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. İşte tanıtım günleri de bu kapsamda çok önemli bir çalışma oldu. Bundan sonra ilimizi tanıtmak için inşallah hep beraber yoğun gayret göstereceğiz. Kırşehir'in merkezinde termal su çıkmaktayken yıllardır maalesef Kırşehir termal bir kent olarak bilinmiyor. Bunu sağlamamız lazım. Kırşehir ahaliğin merkezi. Bunu korumamız ve daha da geliştirmemiz lazım. Kırşehir eğitimde bir marka kent. Ahi Evran Üniversitemizin öğrenci sayısı on beş binlere ulaştı. Liselerimiz, ortaokullarımız ve yıllardır Kırşehir eğitimde ilk ona giren bir il. Bunun gibi Caca Bey'imiz, Ahi Evran'ımız, Aşık Paşa'mız, Seyfe Gölü'müz, Hirfanlı Gölü'müz, anlatacak birçok değerlerimiz var. İşte içeride bunları anlatmaya çalıştık. Hem Kırşehir'in bu yönlerini hem de Kırşehirlilerin kendini tanıtması için böyle bir program hazırladık. Umarım hem konuklarımız hem de sizler beğenirsiniz. İnşallah bundan sonra bu bir ilk olduğu için eksiklerimiz olabilir, görmediğimiz gözden kaçanlar olabilir.
Lütfen kusurumuza bakmayın. Yağmur dolayısıyla da organizasyon biraz sıkıntıya uğradı. Ayakta kalanlar olabilir, yer bulamayan konuklarımız olabilir. Ben tüm organizasyon komitesi adına hepinizden hem katılımlarınız için teşekkür ediyorum, hem de kusurumuz varsa özür diliyorum. İnşallah bundan sonra Kırşehirler olarak daha güzel çalışmaları beraber yapacağız. Ben tekrar emeğe geçen tüm sivil toplum kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Federasyon Başkanımız Hilmi Gökçınar'a teşekkür ediyorum. Kırşehirler Vakfı Başkanımız Erol Tosun'a teşekkür ediyorum. Kırşehir Öğrenim Gençliğine Yardım Derneği Başkanımız Duran Yönel'e teşekkür ediyorum. Kırder Başkanımız Lokman Yıldırım'a teşekkür ediyorum. Ve özellikle bu organizasyonun tanıtım materyallerinin hazırlanmasında çok önemli emeğe geçen Kırşehirler Platformu Derneği Başkanı hemşerimiz Halil Kaya Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve Sayın Valimize, Sayın Milletvekilimiz Muzaffer Aslan Bey'e, Belediye Başkanımız Yaşar Bahçeci Bey'e, Ahi Evran Üniversitemiz Rektörümüz Kudret Saylan Bey'e, esnaf odamıza, ticaret odamıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, sponsor olarak katkı veren, burada bulunan bütün iş adamlarımıza, tüm bürokratlarımıza, herkese teşekkür ediyorum. Bu Ankara'da ilk defa yapmış olduğumuz tanıtım gününün hepimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Biz bu organizasyonu yaparken Ankara'nın ilçe belediyelerinden, Mamak Belediye Başkanlığı'ndan destek aldık. Keçiören Belediye Başkanlığı'ndan destek aldık. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan destek aldık. Huzurlarınızda ben bu belediyelere de çok teşekkür ediyorum. Ve konuşmalarını yapmak üzere Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun efendim.